Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Miatek'in detaylı teknik analizini yapacağız. Öncelikle şu soruya cevap vermek istiyorum. Arkadaşlar, Coin Bulucu olarak sizlere bu kanalın kurulduğu tarihten itibaren hep şunu anlattım. Ana destek bölgesinde ve ana direnç bölgelerinde işlem yapın. Ana destekten alırsın, direnç bölgesine geldiğinde satarsın. Ama bu direnç bölgesi de ana direnç bölgelerinden bahsediyorduk. Buralar olmalı diyorduk. Sonra fiyatlamalarda bizim yapmış olduğumuz bir çizim vardı ve bu çizime göre de bizim üst bandımız ana direnç bölgesi, alt bandımız ise ana destek bölgesiydi. Buna göre de fiyatlamaları yakından takip ediyorduk. En son burada bizim ana destek bölgemiz kırıldı ama bilanço çok iyiydi. Burada yeni bir formasyon ve yükseliş görüntüleri oluşturabilirdi. Ayrıca patron çıkmıştı ve bayağı alevli açıklamalar yapmıştı. Fiyatların daha yukarı gideceği yönünde açıklamalar yapmıştı ve bu ihtimalde düşünerekten dedik ki bakın bir ara destek bölgesi belirleyeceğiz. Ana destek kırıldı. Asıl olan fiyatların düşmesidir ama elli dokuz T L kırılmadıkça elli dokuz T L'ye düşüşte alırsın, ya yukarı yönlü gittiğinde satar kenara çekilirsin veya elli dokuz T L aşağı doğru kırılırsa yukarı gittiğinde satmadıysan kazanamadığın anlamına gelir. elli dokuz kırıldığında da satıp kenara çekilmek lazım. Çünkü elli dokuz kırıldığında fiyatlarda sert baskılanma olabilir ve bu fiyatlar şuradaki destek noktası olan kırk iki T L'lere doğru düşme riski olur demiştik. kırk iki T L'lerde ekleme yapabilirsin. Sonra fiyatlar daha da düşüyorsa ikinci ekleme bölgeni de otuz altı nokta seksende, yani şu anda fiyatların olduğu yerde yaparsın. Ortalamanı yaklaşık olarak otuz dokuz kırk T L arasına getirmiş olursun ve bir beklersin. Bu şekilde yapılabilir demiştik ve fiyatlar alım bölgesine kadar geldi. Ama hala fiyatlarda düşüşün devam ettiğini, bir güçlü duruş olmadığını görüyoruz. Yani düşen bıçak maalesef tutulmuyor arkadaşlar. Düşen bıçağı tutarsan daha da düşmeye devam ettiğine burada şahit oluyoruz. Bundan sonra ne yapmamız lazım? Aslında bakın şurada bir sol omuzumuz var. Burada bir baş noktamız var. Burada da bir sağ omuzun oluştuğunu görüyoruz. Fiyatlarda baskılanma olsa da fiyatlamaların yukarı yönlü bir tepki hareketiyle gitme isteğinin yakın vadede oluşmasını şahsen bekliyorum. Ve otuz altı nokta seksen civarlarının üzerinde şöyle bir kırk bir T L'lere doğru fiyatlamalarda bir tepki hareketi gelebilir, haberiniz olsun arkadaşlar. otuz altı nokta seksen bu bölgelerde altına kapanış olsa da destek olarak bir alım yapılmasını da şahsen teknik olarak bekliyorum. Bu olacağı anlamına gelmez ama maliyet düşürmek isteyen arkadaşlar için bu bölgeler makul bölgeler olarak karşımıza geliyor. Şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Biraz beklersin, dönüp dönmediğine bir bakarsın. Ondan sonra da alım yapabilirsin. Ama otuz altı nokta seksen tepki bölgesi açısından önemli bir destek olduğunu şahsen düşünüyorum. Önünde de en önemli destek noktası kırk bir buçuk kırk iki T L'ler olarak karşımıza geliyor. Yani şuradaki bakın şuradaki destek noktası tekrardan karşımıza direnç olarak gelebilir. kırk iki T L'ler ilk direnç noktası olarak karşımıza geliyor. Ana direnç noktamız ise bu düşen trendin seviyesi oluyor. Buralara kadar gidebilir mi bilmiyorum. Buralarda elli üç elli dört T L'leri bize gösteriyor arkadaşlar. Şimdi Miatek'te teknik analizde görüntüler bu şekilde. Maalesef fiyatlar altmış T L civarındayken iyi hatırlayacaksınız. O zaman sizlere şunu söyledim. Arkadaşlar bir yönetim kurulu üyesinin, yani patronlardan bir tanesinin çıkıp da bilançonun bu kadar iyi geldiği bir yerde Ekotürk T V'de bu şekilde uçacağız, kaçacağız anlamına gelen açıklamalar yapması son derece tehlikeli ve beni şüpheye düşürdü. Bundan sonra MIATK analizlerinde teknik analiz tutmayabilir ve daha az yapacağız, daha temkinli olacağız. Söylemiş olduğum seviyelerin altına dikkat edin demiştim. elli dokuz T L'nin de kırılmasıyla birlikte fiyatlamalarda sert düşüş oldu ve o süreçte de yapmış olduğum yayında da şunu söyledim. Bakın arkadaşlar, fiyatlar düşüyor. elli dokuz T L kırıldı ve fiyatlarda kırk iki ve otuz altı seksene doğru düşüş olabilir dedik. Her iki seviyenin de burada test edildiğini görüyoruz. Ama buradan kesin döner mi? Bunu bilebilmek mümkün değil. Bu hisse özelinde yapılan bir hareketlenmeler var. Bunlar spekülasyon mudur, manipülasyon mudur? Bunu bilemiyorum. Bunları yatırım yapıyorsanız siz araştıracaksınız. Bu konuda bir yorum yapamam. Sadece şu örneği verdim. Bakın Sasa'da aynısı oldu. Patron sürekli açıklamalar yapıyordu. Çok fazla popüler bir hisse haline geldi. Ondan sonra sert düştü. Miatek'in ilerideki görüntüsü de Sasa gibi olabilir demiştim. Dikkat edin demiştim. elli dokuzun kırılmasıyla maalesef burada bu şekilde çok sert bir düşüş oldu. Piyasanın da önünde sert düşen bir MIATK hissesi gördük. Bu işin teknik kısmı arkadaşlar. Temel kısmına baktığımızda Miatek'te her yayında söylüyorum. Bilançosuna bakın, yatırımlarına bakın, yurt dışı yapmış olduğu kazançların döviz gelirlerine bakın, yurt dışında yapmış olduğu yatırımlara bakın. Bunların hiçbirisinde bir sıkıntı yok. Uzun vadede iyi bir hisse olduğunu görüyoruz ama kısa vadede hala al pozisyonu oluşmadığını ya da al pozisyonu oluşmadı dememek lazım. Kısa vadede alıyorsan tepki hareketinde satıp karı cebe koymanın daha doğru bir strateji olabileceği görüntülerin oluştuğunu görüyoruz. otuz altı nokta seksenden yani şuradaki sol omuz seviyesinden aldığını düşünürsek burada bir kırk iki T L bizim direnç bölgemiz var. Sonrasında fiyatlarda en önemli direnç noktası kırk yedi nokta elli olarak karşımıza geliyor. Düz kırk yedi T L diyelim. Düz kırk yedi T L olarak bu bölge karşımıza direnç oluyor. Bunun da üstünde ne var? Düşen trendimiz var. O da elli üç elli dört T L'lerden geçiyor. Yani otuz altı nokta seksenden eğer bir tepki hareketi yapacaksa kırk iki T L kırk yedi T L ve elli dört T L olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. elli dört T L'ye fiyatların bir anda gelmesi biraz şu ortamda zor görünse de belki kırk iki T L ve kırk yedi T L'ler hedef olarak karşımıza geliyor. Buradan tepki hareketiyle kırk yedi T L'ye doğru bir hareket yapması teknik olarak beklenir. Ama bu tekniği bunlar yaparlar mı orasını da bilmiyorum. Yönetim kurulu üyesinin yapmış olduğu açıklama benim hoşuma gitmemişti. Hoşuna giden arkadaşlar vardır. Onları da bilemem. Zamanında Ekotürk T V'de yapmış olduğu açıklamaları açın bir izleyin. Yani bu kadar güçlü bir hisse senedinde uçuyoruz kaçıyoruz anlamına gelecek açıklamaların yapılması hisse senedinin kendisine zarar veriyor arkadaşlar. Korku ve panik ortamı oluşturuyor ve genel itibariyle bu açıklamalar olunca da maalesef hisse senedinin fiyatı yükselmek yerine beklenti oluştuğundan dolayı beklentinin tersine hareket ediyor. Miatek'te de o oldu ama uzun vadede bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Kısa vadede neler olabilir? İnanın bunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. otuz altı nokta seksenin tutmasıyla yukarı yönlü söylemiş olduğum hedeflere gidebiliriz. otuz altı nokta seksenin altında kapanışlarda ise fiyatlamalarda otuz T L'lere doğru, bakın otuz iki T L'lere doğru bir düşüş trendi daha gelebilir. O yüzden kararı sizlere bırakıyorum. Alabilirsin, satabilirsin, almayabilirsin veya aldıysan da satmayabilirsin. Bunlara ben bir şey söyleyemem ama teknik olarak görüntüler bu şekilde. Başkaca söyleyebileceğimiz bir durum gözükmüyor. Şimdi yardımcı indikatörlere bakalım. Bakın yardımcı indikatörlerden Ichimoku bulutunu oldukça fazla kullanıyorduk. Ichimoku bulutunun günlükte bütün ortalamalarının altındayız. Haftalığa geldiğimizde bakın haftalıkta da bütün ortalamaların altındayız. Haftalık Ichimoku bulutu da kırılmış. Aylığa gelelim. Aylıkta da Ichimoku bulutunun sadece son bu çizgi destek noktası kalmış. O da otuz altı nokta seksen altıyı bize gösteriyor. otuz altı nokta seksen altı, otuz altı nokta doksan dört artık buralar bizim destek noktamız olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Şu bölge var, bir de bu bölge var baktığınız gibi. Zaten teknik analizde bize otuz altı nokta sekseni söylüyordu. Bu bölgelerden bir tepki alması şahsen bekleniyor. Ama artık elinde lot sayısını fazla bulunduran MIATK balinası nereden döndürür bunu da tahmin edebilmek çok zor. Şimdi buradan teknik olarak döner deriz ama fiyatlarda bir otuz beş gösterirler. Ondan sonra kırk iki gösterebilirler. Orasını da bilemiyorum arkadaşlar. Ama bana düz tekniği soruyorsan teknik diyor ki otuz altı nokta seksenden sonra kırk iki ve kırk yedi dirençlerine doğru bir hareket gelmesi lazım diyor. Tabi burada Borsa İstanbul'a da bakmak lazım. Bakın Borsa İstanbul'da yükseliş olmadan veya düşüş durmadan maalesef hisse senetlerine yatırım yapmak da doğru bir strateji olmayabiliyor. Bakın Borsa İstanbul'da yeni bir çizim yapmıştık sizlerle. Çünkü neden? on bin destek noktamız vardı ve yükselen trendimizin alt bandına geliyordu. O bölgenin kırılmasıyla birlikte dokuz binin altına doğru bir salınma olacağından bahsediyorduk ve ona göre burada İki tane dip bir tane tepeden oluşan bir yükselen trend yaptık kendimize ve bu yükselen trendin aşılmasıyla bakın burada bir retest hareketi var dedik. Sonra sert yükseldi. Şimdi de düşecekse Borsa İstanbul'un sekiz bin iki yüzlere doğru düşme riskinin olduğunu görüyoruz. Olur olmaz bilemem ama teknik analizde sekiz bin iki yüz sekiz bin iki yüz ellilere doğru bir düşüş gelebilir. İsterseniz buradaki hareketliliği de yakından takip edin. Şu an görüntüler aşağı yönlü görülüyor. O yüzden bu piyasada çok fazla teknik analiz yapıp çok fazla video yapıp insanları etkilemek de istemiyorum arkadaşlar. Tahmin edebilmek son derece zor. Düşen bıçak tutulmaz diye bu piyasalarda bir söz var. Dolayısıyla desteklersin, alırsın, üç kuruş yukarı gider, sonra satmazsın, tek mumda aşağı indirirler. Çünkü düşen piyasalarda düşüşler sert olur, yükselişler ise cılız olur arkadaşlar. Biraz piyasaların sakinlemesini beklemek, biraz fiyatların oturmasını beklemek, bir yerlerden destek olduğunu görmek daha doğru bir strateji olabilir. üç kuruş pahalıya alırsın, en azından döndüğünü görüp alırsın ama buradan döner dersin, artık ucuzdur gerçekten de. Otuz altı nokta seksen MIATK açısından ucuz bir fiyatlama olduğunu şahsen ben düşünüyorum ama bu bana göre ucuzdur. Piyasa yapıcıya göre pahalı olabilir ve şu anda Miatek'te maalesef benim hissettiğim bazı kişilerin sert hareketlilik yaptığı yönünde ve o kişilerin de aklını okuyabilmek kolay değil. O kişiler piyasalarda aşağı yukarı sert hareketler yapabiliyorlar. Böyle bir şahsi şüphem var. İçerisinde olan şahıslar sert hareketler yaptığını düşünüyorum. Dolayısıyla nerelere kadar düşeceğini de teknik olarak anlatabilmek de kolay olmuyor. Görüntü itibariyle otuz altı nokta seksen destek görülüyor. Buraya bir yakından bakın arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Desteklerinizden ötürü çok sağ olun arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.